Yılan ve akrep illa öldürülmesi lazım. Bu hadis de sabittir. Ancak bunların dışındaki hayvanlar şarta bağlı. Şayet zarar verirlerse öldürülür. Zarar vermezse öldürülmez. Ayı olabilir, başka bir şey olabilir, timsah olabilir. Bazı hayvanlar habistir. Habis ruhlu hayvanlar ayrı. Tayyip ruhlu hayvanlar ayrı. Mesela yılan gibi bunlar habistir, zararlı. Hatta mesela nefis denilen şey rüya aleminde yılan görülürse o nefsi gösterir. Yani kendi kafamıza göre düşünemeyiz. Burada ölçü sünnetlerdir, hadislerdir, Kur'an'dır. Kafa yanılabilir. İlla İslami ölçüler. Yani sünnete göre. Yani o bazı hayvanların şey yaratılması şöyle şimdi, yani burası hikmet yeri. E Cenab-ı Hak bizi burada imtihan ediyor. Burada güzel yaratılan şeyler cenneti gösterir. Yani güzel ve hasin, latif yaratılan şeyler cennetin numuneleridir. Çirkin yaratılan şeyler, habis şeyler, yani yılan gibi, akrep gibi, timsah gibi soğukkanlı canlar ise cehennemi gösteriyor. Mesela buradaki hastalıklar, çirkin şeyler, zelzele, hayatı tahrip edici hastalıklar. Yani burada ne kadar elem ve keder verici işler varsa, insanı üzücü işler varsa, insanı kahredici işler varsa, hayvan olabilir, hastalık olabilir, olaylar olabilir. Yani demesi hastalık var, bir de bunalım var. İç bunalım, dış bunalım. Yani bütün bu hayırsız şeyler, çirkin şeyler cehennemin numunesini gösteriyor. İşte bunlar ise cehennemde ise bunların aslı var. Mesela bu yani habis şeylerin asılları cehennemde olmasından dolayı orada azap edilecek. Elbette mesela oradaki yılanların ve akreplerin ve canavarların ve zebanilerin ve pis şeylerin, habis şeylerin, kötü şeylerin durumları daha farklı. İşte cehennemde numune olarak burada yaratılmış ki bu numunelerle cehennemin durumunu daha iyi anlamak için. E çiçek gibi, bahar gibi, yaz gibi insan suretleri, rahatlatıcı şeyler ve benzeri latif şeyler de verilmiş ki bunlar ise cennetin numuneleri olmasından dolayı. Cenneti anlamak için bunlar yaratılmış. Tabii ki bu numunelerin yardımıyla cenneti daha iyi anlayıp tefekkür edesin. Yani her şeyde bir hikmet var.